Öncelikle e, yapabiliyorsanız yolculuk saatinizi ve uçuş saatinizi çocuğunuzun uyku saatine denk getirin. Bu sayede o siz uçarken uyuyabilir ve de daha sıkıntısız bir yolculuk yapmış olursunuz. Hem siz hem bebek için böylesi daha sağlıklı. İkincisi, bavul hazırlarken onu da bu sürece dahil edin. Çünkü hangi oyuncağını seviyor, yanında ne olmasını istiyor seyahat sırasında onları kendi seçip bavula koyabilir veya oyun çantasına koyabilir. Eğer yolculuğunuz uzun sürecekse ve havaalanına gitme süreci, bekleme süreci ve yolculuk süreci içerisinde onun atıştırması gerekecek veya yemesi gereken şeyler varsa bunları ayrıca bir çantanın içerisine yerleştirin ve ona istediği zaman sunabilecek küçük paketler halinde bölün. Eğer ilk defa uçağa binecekse veya ilk defa arabayla uzun bir yolculuk yapacaksa ona yolculuk hakkında bilgi verin. İşte uçağa, havaalanına nasıl gideceğiniz, hangi prosedürlerin e, olacağı, uçağa nasıl bineceği, uçağa nasıl hareket edeceğini bilirse e, bu aşamalardan geçerken hem heyecanı biraz azalır hem de korkusunu yenmeye e, şansı vermiş olursunuz. E, piyasada uçakla, çocuklara uçak yolculuğunu anlatan çok güzel çocuk kitapları var. Biz bunlardan birkaç tanesini alıp bunlara bakmıştık. Uçak resimlerini görüp anlatmıştım. O zaman daha rahat ediyor çocuklar. E, son olarak e, çocuğa yolculuk hazırlığının bir tatilin eğlenceli bir şey olduğu hissini vermek gerekiyor. Çünkü aslında tatil herkes için hani eğlenme, dinlenme. Çocuğun da bunu anlayabilmesini sağlamak gerekiyor önceden. Stresle hazırlık yapıldığında veya işte şöyle yapacağız, böyle yapacağız diye çocuğa daha sert, o hazırlık aşamasında daha sert yaklaşıldığında o panik oluyor ve ne olduğunu anlamadığı için e, siz de bundan dolayı gerilebiliyorsunuz, o da geriliyor. Bunu engellemek için de bu bilgiyi önceden onunla paylaşmak en doğrusu. Bu sırada şunu da belirtmekte fayda görüyorum. Bebekler doğduktan sonra ilk kırk sekiz saat içinde uçur, uçağa binmelerine genelde izin verilmiyor. İlk yedi gün içinde de eğer uçmaları gerekiyorsa doktordan hem bebeğin sağlık durumunun hem annenin sağlık durumunun uçmaya elverişli olduğuna dair bir kağıt alınması gerekiyor. Seyahatinizi planlarken bu bilgileri de dikkate almanız gerekiyor.